Merhaba, ben her şeyi bilen adam. Bugün sizlere diyet üzerine ufak bir tüyo vereceğim. Benim de zamanında diyet yapmışlığım, hatta bu konuyla alakadar mesleğime ek olması amacıyla yaptığım bazı araştırmalarım da oldu. Sağlıklı, sağlıklı beslenme koçluğu ve yaşam koçluğumun yanı sıra diyet üzerine de bazı çalışmalar yaptım. Nasıl hızlı bir şekilde kilo verilir, sağlıklı ve vücudunuza zarar vermeden, psikolojinize zarar vermeden nasıl bu kilolardan kurtulursunuz? Bunun üzerine bazı tüyolar vereceğim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz zaman iki haftalık süre zarfında on beş kilo vermenizi hedefleyeceğimiz ya da bir haftada dört kilo garanti verebileceğiniz bir formül açıklayacağım. Biliyorsunuz kanalımda özellikle şişmanlatmaya yönelik güzel tarifler, bazı fast food ürünleri, tatlılar ve bunun gibi şeyler yayınlamaktayım. Lakin şu noktadan itibaren sayfamda çok güzel diyet tarifleri, lezzetli diyet menüleri ve diyet yemekleri olmak üzere yeni videolar da paylaşacağım. Bunun için kanalımı takip edenler bilirler. Kanalımda videolar bölümüne gelip sizin de ilgi alanınızı çeken videolar kısmından istediğiniz videoları seyretmeniz için bölümlere ayırdım. Kimisinde yemek videoları, kimisinde diyet videoları, kimisinde oyun, kimisinde de hayata dair olan videolarım yer almakta. Siz de diyetle alakadar sorunlar yaşıyor ve önerilere ihtiyaç duyuyorsanız kanalımdaki diyet videolarım bölümünden yayınlamış olduğum videoları izleyebilirsiniz. Her hafta sorularınız ve yapabildiğim kadarıyla diyet menüler olmak üzere videolar çekip size yayınlayacağım. Ben de zamanında sizler gibi fazla kilolarla bir hayli mücadele ettim. İşin bir psikolojik tarafı oldu, bir de normal yaşamsal tarafı oldu. Psikolojik tarafı, insanların içerisine çıktığımda bol kıyafetler giymeye çalışmam, vücudumu saklamam, fazlalıklarımı belli etmemek için sürekli eşofmanla dolaşmam gibi bazı şeylerle mücadele ettim. Yaz aylarındaki yaşadığım stresi ve plajdaki utancımı zaten hiçbir şekilde hatırlamak bile istemiyorum. İsteyip de üzerime giyemediğim, beğenip de alamadığım ya da bedenine uygun bulamadığım birçok kıyafetle karşılaştım. En sonunda canıma tak etti ve dedim ki benim bir şekilde bu kilolardan kurtulmam lazım. İnat ettim, düzene girdim. üç ay düzenli bir diyet programı uyguladım. Diyet araştırmaları yaptım. Ve sonucunda fazlalığım olan kilolardan kurtuldum. Bunu siz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle psikolojikman kendinizi hazırlamanız lazım. Ve içinde bulunduğunuz durumun ne kadar büyük bir ciddiyete, ne kadar büyük bir soruna neden olduğunu anlamanız gerekiyor. Bunun için sizlere çok basit bir başlangıç yaptıracağım.
Gideceksiniz, beş kilogramlık bir su bidonu alacaksınız. Ve bunu tutma yerinden değil, bidonun altından iki elinizle kavrayarak da karın hizanızda tutacaksınız. Ve kırk beş dakika boyunca mahallenizde, sitenizde yürüyüş yapabileceğiniz bir parkur belirleyip yokuş inecek, yokuş çıkacak, merdiven inip merdiven çıkacaksınız. Ve kırk beş dakika boyunca hiç mola vermeden iki elinizle tuttuğunuz bu beş kilogramlık bidonla zaman geçirmenizi isteyeceğim. Bu kırk beş dakikalık sürenin sonunda beş dakikalık bir mola vereceksiniz. Ve su bidonunu bırakacaksınız. Şimdi yürüdüğünüz parkuru on dakika içerisinde hızlı bir şekilde geri yürüyeceksiniz. Aradaki farkı çok büyük bir şekilde fark edeceğinize eminim. Ve şöyle düşünün. Vücudunuzdaki beş kilo fazlalık o bedeninizde ve sizi zorlamaya devam ediyor. Farkında değilsiniz belki ama o kilolarla yaşıyorsunuz. Ama haricen tuttuğunuz o beş kiloluk ağırlıkla ne büyük terler döktünüz, ne büyük sıkıntılar ve nefes nefese kaldınız. İşte bunu haricen taşıdığınızda anlıyorsunuz. Ama bedeninizde var edip haftalarca, aylarca, hatta yıllarca o beş kilogramlık fazlalıkla hayatınızı devam ettirmeye, organlarınıza, kaslarınıza ve zihninize büyük bir yük yapmaya devam ediyorsunuz. İşte bu uygulamayı yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Otomatikman kendimize yepyeni bembeyaz bir sayfa açacağız. İşte bembeyaz temiz bir sayfanız. Bir A dört sayfası aldık. Bunu on beş adet kutucuğa böleceksiniz. Ve bugünün tarihini ya da diyete başladığınız günün tarihini atıp üzerine yazıyorsunuz. Ben bugün diyete başladım. Karşılığına hemen o günkü kilonuzu kaydediyorsunuz. Tartılırken lütfen şunu unutmayın. Çamaşırlarınızla ve yalın ayak tartıldığınız zaman normal kilonuza ulaşırsınız. Ama üzerinizde tişört, eşofman, şort, tayt bunun gibi şeylerle tartıldığınızda ya da ayağınızda ayakkabı ya da terlikle tartıldığınızda her birinin ağırlıkları sizin kilonuzmuş gibi gözükür. Örneğin bir tane tişört iki yüz ila dört yüz elli gram kumaştan yapılmakta. Bir eşofman dört yüz ila yedi yüz gram kumaştan yapılmakta. Bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman bir bir buçuk kilo fazlalığınız çıkacaktır. O yüzden tartılırken kesinlikle yalın ayak ve çamaşırlarınızla tartılmayı ihmal etmeyin. Tartıldıktan sonra kilonuzu kağıdınıza yazıyorsunuz. Ve ertesi günün tarihine geçip Diyetinize başlıyorsunuz. Diyetiniz nasıl olacak? Diyete başlamadan önce neler yapacaksınız? Birinci adım. Hayatınızdan ekmeği çıkartıyorsunuz. Kimilerimiz ekmeksiz ben doymam. Ekmek yemeden doyduğumu anlamıyorum. Ekmeksiz yemek mi yenir? Ya da ekmeksiz ben ne yapacağım? Bunun gibi şeyleri kafaya kesinlikle takmayın. Ekmeğin yerini alabilecek birçok usul var ve birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi yaptığınız yemekleri yanında ekmek ihtiyacı hissetmeyeceğiniz gıdaları tüketmeniz. Nedir? Haşlanmış patates ezmesi. Püre gibi de yapabilirsiniz ama içerisine diyet usullerine uygun bir şekilde. Bulgur pilavı, yağsız olaraktan işte siyez buğdayları vesaire bunun gibi şeyler de uygulayabilirsiniz. Gene de hiçbir şekilde ben ekmeğimden vazgeçmem diyenlerdensiniz. Yapmanız gereken iki usul var. Bir, yemeklerinizin yanında etimek, iki dilim etimek yemek veya yemeklerinizin yanında grisin tüketmek. Bu grisin de ekmek yerine geçecektir. Tabii ki paketin hepsini yemeyeceksiniz. Bir iki tane. Yemeğinizin yanında o ekmeğin boşluğunu doldurması için. Çorbalarınızda kruton ekmek de kullanabilirsiniz. Tamamen kızartılmış, hafif baharatlandırılmış ekmekler de kullanmanız mümkün. Gün içerisinde bol bol su içiyorsunuz. Ve diyetimize başlarken de en önemli şey nedir? Su düzenimizi oturtturmak. Yarım litrelik bir su, yani marketten, bakkallardan aldığınız şu ufak su dediğimiz olay. Bu sizin hayatınızın büyük bir parçası olacak. İlk güne geçtik. Birinci gün diyete başladık. Sabah uyandık. Harikayız. Bugün diyetimizin ilk günü. Bizim için zor olan ilk üç günün birinci günü. İlk üç günden sonra zaten hayatınızın bir parçası olacak. Amaç ilk üç günü atlatabilmeniz. Birinci günde ne yapıyoruz? Şu an videomun altında bulunan linklerden ulaşabileceğiniz bazı adresler olacak. Bu adreslerde boy kilo endeksinizi hesaplamanıza yardımcı olan bir program olacak. Buradan yaşınızı, kilonuzu ve boyunuzu gireceksiniz. Size ne kadar kilo fazlalığınız olduğunu gösterecek. Ve ayrıyeten başka bir link daha yayınlayacağım. Bu linkte de günlük vücudunuzun ne kadar kaloriye ihtiyacı olduğu ve bu kaloriyi ne kadar sürede yaktığınızı belirten bir tabloyla karşılaşacaksınız. Bu da yaşınızı girerekten, boy ve kilonuzu girerekten öğrenebileceğiniz çok basit bir program olacak. Bunlara girdiğiniz zaman bir gün içerisinde ne kadar kalori almanız gerektiğini öğreneceksiniz. Kalori sizin için çok önemli bir şey. Çünkü yediklerinizin hepsi kalori. Yaşantınızın hepsi kalori. Vücudunuz bu kaloriyi yakmakla ve bu kaloriyi almakla yükümlü olan bir makine.
Bu yüzden ne yapıyoruz? İlk etapta boy ve kilo endeksimizi kontrol ediyoruz. Ne kadar kilo fazlamız olduğunu anlıyoruz ve günlük ne kadar kalori ihtiyacımız olduğunu anlayacağız. Bu sizin için ana bir temel olacak. Ama bu temelimizin şu anda yayınlayacağım diyetle fazla bir alakası olmayacak. Çünkü diyetimiz şok bir şekilde devam edip size hızlı bir şekilde kilo verdirmeye yönelik bir diyet olacak. Birinci günümüzün sabahına geldik. Birinci günümüzün sabahında kalktık, elimizi yüzümüzü yıkadık, tuvalet ihtiyacımızı giderdik ve ilk işimiz tartılmak oluyor. Hiçbir şey yemiyoruz, içmiyoruz ve o günkü ilk uyandığımız andaki kilomuzu tartıp o günün sayfasına yazmak oluyor. Ondan sonra gidiyorsunuz, bir su bardağı su içeceksiniz. Bugüne merhaba suyunuz olacak. Ardından büyük bir bardağın içerisine özellikle yarım litre su alan büyük bardaklardan edinin. dört dilim limon keseceksiniz ve limonlu suyunuzu yapacaksınız. Bu suyu da bitirdikten sonra vücudunuza besin girmesi için bir saatlik bir bekleme aşamasına geçeceksiniz. Vücudunuz çalışmaya o bir saat içerisinde başlayacak. Bir saatin sonunda kahvaltınızı hazırlıyoruz. Çalışanlar için kesinlikle ve kesinlikle bu kahvaltınızı yanınızda küçük bir kabın içerisine ya da bölmeli kapların içerisine önceden hazırlayıp yanınızda götürme olasılığınız da var. Kahvaltınızı hazırlarken dikkat etmeniz gereken birinci husus, tamamen haşlanmış ve sert bir hale gelmiş iki adet yumurta haşlamak. Yanına imkanınız varsa iki parmak sosis haşlamak, imkanınız yoksa dört dilim salam koymak. Ve bunun yanına küçük domateslerden üç tane ve bir tane de bütün salatalık koyacaksınız. Bu salatanın kabuğunu soymuyorsunuz ve kabuğunu soymadan tüketeceksiniz. Bütün bunların hepsini yiyebileceğiniz küçük lokmalar halinde bölün. Yumurtayı, sosisi vesaireyi. Ve hepsinin üzerine kesinlikle ve kesinlikle tuz koymuyorsunuz. Pul biber, acı sevenler için acı, sevmeyenler için az acı olanlarından olmak üzere. Ve toz zerdeçal. Bu sizin için en önemli şeylerden biri olacak. Toz zerdeçal ve pul biber. Bu ikisini sabah kahvaltınızın üzerine bol miktarda ekleyeceksiniz. Peki bu sabah kahvaltısının üzerine ektiğiniz pul biber ve zerdeçal ne işimize yarayacak? Pul biberin içerisindeki kapsilin ve kaptilin maddeleri vücudunuzdaki yağı yakmada ve yediğiniz besinin kalorisini düşürmede yararlı olan besinlerden biri. Toz zerdeçal ise vücudunuzdaki bağlı yağların daha hızlı yakılmasına yardımcı olan bir baharat. Bunu hayatınızdan eksik etmiyorsunuz ve her sabah kahvaltınızda bu kesinlikle oluyor. Peki kahvaltıda yanına ben ne içeceğim diyenler olacaktır.
Birinci seçeneğimiz bitki çayı. Bitki çaylarında da kafanıza göre al bir tane poşet aç salla gitsin yapmayacaksınız. İçerisinde kayısı, zencefil, bal ve özellikle ve özellikle limon bulunan karışım çaylardan yapabilirsiniz. Hibiskus, kuşburnu bunun gibi çaylardan yapabilirsiniz. Ama benim size önerim içerisinde kayısı olan ve kayısı karışımında yapılmış olan çaylardan kullanmanız çok çok yararlı olacaktır. Bitki çayınızın içerisine kesinlikle ve kesinlikle şeker atmıyorsunuz. Şekersiz ben bunu nasıl içeceğim? Şekersiz onu içmenin çok kolay iki yöntemi var. Bir tanesi kolaya kaçmak. Tatlandırıcı alırsınız ama her tatlandırıcı hiçbir şekilde işe yarayan bir şey değildir. Tamamen bitkisel ve doğal tatlandırıcılar var. Splenda'nın ya da daha farklı markaların bu tatlandırıcılar bitkilerden elde edildiği için içerisinde kimyasal maddeler barındırmıyorlar. Böylelikle kilonuza hiçbir şekilde zararları, bedeninize hiçbir şekilde zararları olmuyor. Veya çok çok basit bir şekilde ve marketlerde de çok rahat bulabileceğiniz tek kullanımlık poşetler içerisinde ballar var. Bunlardan bulamıyorsanız yanınızda küçük tüp ballardan taşıyabilir ve içtiğiniz bitki çayınızın içerisine bir kaşık olmak üzere bu baldan koyup tatlandırabilirsiniz. Doğadaki içinde katkı bulunmayan ve vücudunuza yararlı olan en güzel mucizelerden bir tanesi baldır. Ve bu balla içtiğiniz kahvenize, bitki çayınıza, normal çayınıza katıp tatlandırmanız çok çok güzel bir etki yapacaktır. Yalnız şöyle bir husus var. Sabah kahvaltısında özellikle ben çaysız yapamam diyenlere kötü bir sürpriz olacak ama on beş gün boyunca kesinlikle demleme Türk çayı içmeyeceksiniz. Çünkü bu Türk çayının şöyle bir özelliği var. Vücudunuzdan atmanız gereken ödemin daha fazlasını vücudunuza topluyor. Size yarardan ziyade zarar oluyor. Bu yüzden gün içerisinde Nescafe içebilirsiniz sade olmak kaydıyla. Espresso, filtre kahve, özellikle Türk kahvesi. Bunları tüketebilirsiniz ama şeker kullanmadan. Krema, tatlandırıcı, süt vesaire bunları uzak tutarak da. Taze sıkılmış meyve suları içebilirsiniz. İçerisinde hiçbir karışım olmayan doğal meyve sularını tercih etmeniz sizin için en güzel olacaktır. Ya da hiçbir olanağınız yok. Bunların hiçbirini bulamıyorsunuz. Yanınızda taşıyacağınız yarım litrelik suyunuz olacak. Ve bu yarım litrelik suyun içerisine her zaman mutlaka ve mutlaka dört ince dilim limonunuzu koymayı da ihmal etmeyin. Bu limonu hayatınızdan eksik etmeyin. Günde iki tane limon ben size tükettireceğim. Şimdi sabah kahvaltımızı ettik. Sabah kahvaltımızın üzerine ne olursa olsun bir yarım litre daha su içeceksiniz.
Bu yarım litre suyunuzu bitirdikten sonra günün normal ne yapıyorsanız o şekilde devam edin. Öğlen yemeğinize gelmeden bir saat öncesine kadar bir şeyler atıştırmayın. Bir şeyler yemeyin. Ara öğününüz bir saat öncesinde başlayacak. Ara öğününüzde çok basit bir şekilde imkanınız varsa yanınızda bir tane yeşil elma bulundurun. Bir yeşil elma yiyebilirsiniz. Ya da Altın Başak'ın veya başka bir markanın şöyle light ürünleri var. Bunun yarım paketini tüketmeniz serbest. Grisini de yiyebilirsiniz. İki tane olmak üzere. Yanında kahvenizi ya da bitki çayınızı da tüketebilirsiniz. Ara öğününüz bu şekilde. Yani avuçta fındık, fıstık vesaire yemenize ya da ara öğünde yanınızda bir dünya şey taşımanıza, farklı meyveler taşımanıza gerek yok. Ama hayatınızdan eksik etmeyeceğiniz iki tane şey var. Bir tanesi yeşil elmanız, bir diğeri de yiyeceğiniz küçük galetalar ya da bu eti formlardan. Öğlen yemeğine geldik. Açız. Kimimiz açlık hissetmiyor, kimimiz açlıktan şu an ölmüş durumda. Ama ne yapıyorsunuz? Öğlen yemeği için iki alternatifiniz var. Nedir? Birinci alternatif, yarımdan biraz daha fazla çorba. Birkaç tane yanına galeta veya etimekten bir dilim olmak üzere. Bu sizin öğününüz. Diyorsunuz ki çorba istemiyorum. O zaman dolu dolu büyük bir kase, üzerine yağ konulmamış, bol limonlu, tuz konulmadan tüketeceğiniz o zamanın mevsimine uygun bir mevsim salata veya çoban salata. Bu sizin öğlen yemeğiniz olacak. Bundan kesinlikle bol miktarda üzerine limon koymayı ve seviyorsanız da acı koymayı ihmal etmeyin. Öğlen menüsünü de atladık. Olay bitti. Şu anda ne kaldı? Akşamdan önceki menümüze. Yani akşam öncesi ara öğünümüz. Ara öğünümüzden önce mutlaka bir yarım litre daha su içiyorsunuz. Bu yarım litre suyla beraber isterseniz şu paketin tamamını, isterseniz yarısını ara öğün olaraktan tüketebilirsiniz. Akşam öncesi ara öğününüzde meyve tüketmeyin. Çünkü meyve tüketmeniz mide asidinizi fazlalaştıracak ve akşam öğününüzle birleştiği zaman mayalanmaya neden olacaktır. Ve bu mayalanma sizde kilo yapacaktır. Ve akşam yemeği saatine geldik. Akşam yemeği. Açız. Gözümüz dönmüş durumda. Peki akşam yemeğini hak ettiniz mi?
Tabii ki hak etmediniz. Akşam yemeğini hak etmek için kendinize şart koşacağınız bir aşamanız daha kaldı. Akşam yemeğinden yarım saat veya bir saat öncesinde bahçenizde, parkta, sitenizde veya dışarıda nerede istiyorsanız yarım saat boyunca çok hızlı bir şekilde mola vermeden hızlı bir yürüyüş temposuyla bir kardiyo yapacağız. Bu yarım saatlik mola vermeden yapacağınız hızlı yürüyüş sizin o akşam yiyeceğiniz yemeğin yarı kalorisini götürmüş olacak. Böylelikle akşam yemeğini hak etmiş olacaksınız. Yürüyüşümüzü de yaptık. Artık süper durumdayız. Artık açlıktan gözümüz de döndü. Yemek yiyeceğiz. Peki ne yiyeceğiz? Birinci seçeneğiniz var. O gün evde ne piştiyse ondan yiyeceksiniz. Ama size uygun şekilde ve uygun miktarlarda. Az porsiyonlarla. Nedir? altı çorba kaşığı kadar ana yemekten, varsa çorba, çorba yoksa yanında mutlaka bir salata veya yoğurtla. Ya da kendinize yemek hazırlama imkanınız var. O zaman ne yapacaksınız? Birinci seçeneğiniz ızgara yapmak. Izgara yanına bol yeşillik. Veya buğulama yapma şansınız var. Buğulama et, buğulama balık veya buğulama tavuk. Bütün bunları geçtik. Önceden hazırlık yaptınız. Akşam için kendinize yemek yaptınız. Zeytinyağlı yapabilirsiniz. Diyet menülerinden ve diyet yemeklerinden tarifler uygulayabilirsiniz. Ama yediğiniz öğünlere dikkat edin. Tabak tabak değil, doyacağınız kadar. Akşam yemeğiniz sizin için çok önemli. Ne kendinizi çok aç bırakın, ne kendinizi tıka basa doldurun. Büyük bir tabak değil, küçük bir tabakta dolu dolu yiyin. Ama kesinlikle büyük bir tabağa dolu dolu hale getirip yemeyin. Bu ilk üç gününüz sizin için zor geçecek. Bunun farkındayım. Ama gününüz daha bitmedi. Yatmadan önceniz var. Her yerde görebileceğiniz çok basit bir tarif. Yoğurda pul biber, limon karıştırıyorlar. Biz bunu her gece yapacağız. üç çorba kaşığı kadar yoğurt, üzerine yarım limonun suyu ve bir tatlı kaşığı dolusu pul biber. Bunu karıştırıyorsunuz. Yarım litre suyla beraber bunu da tükettiniz. Ve artık uyumaya hazırsınız. Peki bunu neden yapıyorsunuz? Siz uyurken de vücudunuz bağlı olan yağları ve ödemi yaksın ve dışarı atsın diye bu karışımı da yapıyoruz. İlk üç günümüzü bu şekilde geçireceksiniz. Zaten bu sizin için zor olan kısımdı. Ondan sonra zaten rutine binecek. Peki dikkat ettiyseniz ben size gün içerisinde ne kadar su içirdim? Toplamda kalktığınızdan akşam yattığınız ana kadar size önerdiğim su miktarı tam üç litre.
Sizin diyet yaparken vücudunuza almanız gereken su miktarı ise, daha doğrusu sıvı miktarı ise beş litre. Bunu da yanında içtiğiniz meyve suyunuz, meyve çayınız veya bitki çayınız, gün içerisinde yiyip içtiğiniz çorbanızla da olmak üzere ben size bu beş litrelik sıvı ihtiyacını bedeninize girmesini sağladım. Siz de eğer imkanınız varsa ve daha çok su, su tüketmeyi seviyorsanız daha fazla su içebilirsiniz. Ne kadar çok su içerseniz o kadar çok dışarıya bu bağlı yağlarınızı ve vücudunuzdaki fazla ödemi atmış olursunuz. Vücudunuzdaki bu yağlar, fazla kilolarınız uçmuyor. Terleyerekten ve sıvı yoluyla atıyorsunuz veya idrar ya da dışkı yoluyla dışarı atıyorsunuz. Vücudunuz bunları yakıyor ve yaktığı zaman ortaya çıkan bir posa oluyor. Bu posayı dışarı bu şekilde atıyor. Siz ne kadar çok su içerseniz o kadar hızlı bir şekilde vücudunuzdan bu bağlı yağları ve gereksiz atıkları dışarı atmış olacaksınız. Kimilerimizin bünyesi biraz sıkıntılı. Metabolizma yavaş işliyor. Diyet yaptığınız zaman da vücudunuz aynen şunu söylüyor. Bakın. Diyor ki, oh ben yedim yedim çok güzel. Bana tabak tabak da ver, ben hepsini yerim, öğütürüm. Enerji bol. Fazla geleni ne yaptım? Yağ yaptım, kilo yaptım. Basenlere yapıştırdım, göbeğe yapıştırdım. Oh, tombik bir hale getiririm. Şimdi ne yaptınız? Bünye diyor ki, ya ben aç kaldım. Ben açım. Ne yapayım? Bu bana yemek vermiyor. O zaman ben elimdekileri tutayım. Ya da var olanları yakmaya başlayayım. Bu noktada çok büyük bir sıkıntıdır. Kabızlık ve dışarı çıkamama probleminiz olacak. Bunun için de haftanızın son gününde yapacağımız bir detoksumuz olacak. Bu detoks için mutlaka ve mutlaka evde olmanızı öneriyorum. Dışarı çıktığınız zaman da bu detoksu sakın ve sakın yapmayın. Çünkü rezil olursunuz. Acı çehre denilen bir tohum var. Bunun belirli belirli kaliteleri var. Paraya kıyın ve en kalitelisini alın. Aktarınızdan en güvenilir olanını alın. Bunların içerisinde tombul tombul minik minik tohumlar göreceksiniz. En büyük tohumlardan üç tane seçiyorsunuz. Çok acıdır. Daha doğrusu böyle sizi yakacak gibi bir acı değil de acımtıraktır. Bunu ağzınıza çiğneyip yarım litre suyla beraber yutacaksınız. Ve size şunu söyleyeyim. Kiminin bünyesinde iki saat, kiminin bünyesinde dört saat sonra etkileşime giriyor. Bunun üzerine iki saat bekleyin. Evden çıkmayın.
Kimilerinde dört saat. dört saat bekleyin, sorun değil. dört saatin sonunda çok rahat bir saatiniz sizin tuvalette bu ihtiyacınızı gidermekle geçecek. Bütün vücudunuzun içerisinde kalmış olan bağlı yağlar, sindirim artıkları, dışarı çıkamadığınız kabızlık probleminiz ne varsa bütün içiniz tertemiz hale gelecek. Ve böylelikle yedinci günümüzü tamamlamış olacağız. Tartıya çıktığınızda açık ve net size söylüyorum. Bu dört kilo fazlalığınızı altı kilo olaraktan atma şansınız da var. beş kilo eksik olaraktan kendinizi görme şansınız da var. Sadece ve sadece söylediğim formüle uymanız yeterli. Formülümü detaylı olaraktan öğrenmek isteyenler mesaj bölümüne bakabilir veya bana mail çekebilirler. Videolarımın devamı gelecek arkadaşlar. Bu konuyla alakadar ve diyet menülerimle alakadar bazı paylaşımlar da size yapacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın.